Merhaba DonanimHaber halkı. Ben 24 numaralı, daha doğrusu numara değil nikli üyeyim. Bunu öncelikle bir belirteyim. Çünkü bir takım karşılaştırmalar yapıyor. Jentin gibi benim eleştirdiğim, birinci videomda eleştirdiğim gerizekalı bir adamla beni bir tutuyorsunuz. Değilim. 24 numaralı, daha doğrusu 24 nikli üyeyim. Bunu öncelikle bir belirteyim. Bundan önce daha çektiğim 5 tane daha video vardı. Bunları da YouTube aleminde Original Hill kullanıcısında görebilirsiniz. Ömer kardeşim, daha doğrusu Ömer abimiz bir konu açmış. Sağ olsun güzel bir şekilde bana hiç hakaret etmeden bir mesaj yazmış oraya. Aslında benim eleştirdiğim noktada oydu. Yani şu anda ben aslında ondan PM beklerdim. Küfür dolu bir PM beklerdim. Gene yapmadı. Gene benim eleştirdiğim gibi burada noktasına virgülüne uyarak bir konu açtı. Gene yani yok gülmüyorum. Yok işte ne yapalım adam 2-3 saatini harcamış. Alakası yok. Video kaç dakikaysa 2 katı kadar zaman harcadım o kadar. 5 dakikalık videoysa 10-11 dakika zaman harcamışımdır. 1 saat harcamam. Bunu da bir belirteyim. Ömer abi öncelikle senden eğer seni kırdıysam özür diliyorum. Ama lütfen buna da birazcık daha esprili bir cevap ver. Oraya zuhaha diye bir mesaj koymuştun. Onu da sildin. Niye yani? Sen cidden orada bir kullanıcının da belirttiği gibi özgürlüğü kısıtlanmış bir üyesin. Lütfen bunu aş. Evet, bunu aş. Ayrıca benim Türkçeme sorunlar bulan oldu. Yani Türkçem hakkında laflar edenler oldu. Siz de 2,5 yıldır Türkiye'de, 2,5-3 yıldır Türkiye'de bulunuyor olsaydınız ve ondan önce sadece aile içinde tek tük Türkçe konuşan bir ortamda bulunuyor olsaydınız, siz de Türkçeniz kötü olurdu. Sizin de Türkçeniz kötü olurdu. Malumunuz gene de belki de iyi sayılabilecek bir seviyedeyimdir. Ancak daha da kötü seviyedeydim. O halde size video çekmek istemedim. DonanimHaber halkı, sizi çok seviyorum. Musakka'yı da çok seviyorum. Yemek olarak da çok seviyorum. Admin olarak da çok seviyorum. Bunu başta da belirttim. Bunu espri olarak algıladılar. Hatta hakaret olarak algıladılar. Sonra konumu sildiler. Ve ben bu konunun üzerine dedim ki niye konumu sildiniz? Bana açıklama yapın. Ben Musakka'ya küfür mü etmişim? Elimdeki gitarla bir şey mi yapmışım dedim. Cevap gelmedi. Şimdi tekrarlıyorum. Ben 24 numaralı üyeyim. Ömer abinin halen üslubunu beğenmiyorum ama tebrik ediyorum açtığı konudan dolayı ve eğer kırdıysam özür diliyorum. Bütün DonanimHaber halkına benim hakkında düşüncelerini silmelerini istiyorum. Çünkü saçma sapan düşünceler oluşmuş. Ben jentin değilim bu 2, ercik değilim bu 3. Ayrıyetten son olarak da Türkçem son 3 yıldır Türkiye'de yaşayan birine göre gayet iyi olsa gerek. Artık ne diyeceğimi bilmiyorum. Ama tuvaletim bittiği için tabii ki artık bu işlemi gerçekleştirmek durumundayım. Evet, şuradan sifonu çekeyim. Hadi arkadaşlar, ben duşa giriyorum. Duşa giriyorum arkadaşlar.